İzmir'in ve İzmirlilerin hayatına damga vuran İzmir Enternasyonal Fuarı kapılarını dünyaya 91. kez açıyor. Fuar bizlere Cumhuriyet'in en kıymetli miraslarından biri. Cumhuriyet'in ilk yıllarında 9 Eylül sergisi adıyla düzenlenen, sonra 9 Eylül Panayırı'na dönüşen ve uluslararası bir nitelik kazanarak bugünkü halini alan İzmir Enternasyonal Fuarı 91 yıldır İzmir'den Türkiye'ye ışık tutuyor. Biz İzmirliler 91 yıldır Cumhuriyetimizin mirasını ilk günkü coşkusuyla sürdürüyoruz. İzmir Enternasyonal Fuarı bazı araştırmacılara göre Cumhuriyet tarihinde yaratılan en önemli marka, kimi yazarlara göre büyük bir okul, kimi katılımcılara göre Türk ekonomisinin sembolü, kimilerine göre ise bir sevgili. İşte bu nedenle 91 yıllık bir geleneği olan İzmir Enternasyonal Fuarı'nı Türkiye'nin ilk ve tek uluslararası genel ticaret fuarı tanımıyla sınırlamak zor. İzmir Enternasyonal Fuarı, ticari misyonunun yanı sıra kültürün, sanatın ve eğlencenin de buluşma noktasıdır. 91 yıllık tarihi boyunca daima ilklerin buluşma noktası olan İzmir Enternasyonal Fuarı, bu yılda Türkiye'de ilk defa düzenlenecek olan önemli bir etkinliğe ev sahipliği yapıyor ve öncü kimliğini yine ortaya koyuyor. Dünyanın en büyük gastronomi buluşması olan Terra Madre, Terra Madre Anadolu İzmir adıyla 91. İzmir Enternasyonal Fuarı çatısı altında düzenleniyor. İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer'in başka bir tarım mümkün vizyonuyla tam uyum gösteren ve dünya genelindeki eşit, temiz, adil gıdaya erişim konusunda dikkat çeken Terra Madre Anadolu İzmir sayesinde Anadolu'nun sonsuz bereketi dünya sofrasında yer buluyor. İzmir Enternasyonal Fuarı'nın ev sahipliği yapacağı Terra Madre Anadolu İzmir sadece bir lezzet buluşması değil, tarımın kültürle, sağlıkla ve turizmle ilişkisinin değerlendirileceği, gıda güvenliğinin de önemli ele alınacağı bir gastronomi buluşması olması hedefleniyor. 91. İzmir Enternasyonal Fuarı kapsamında dünyanın en önemli gastronomi etkinliği Terra Madre Anadolu İzmir'in yanı sıra League of Legends 10. Yıl Festivali ve İzmir İş Günleri de fuarın ve İzmir'in hareketli günler geçirmesine neden olacak. İzmir Enternasyonal Fuarı bir yanıyla ticaret, bir yanıyla sanat ve eğlence demek. Bu yıl sanat ve eğlence yönünden de çok zengin bir fuar bizi bekliyor. Tiyatro, yarışma, sportif faaliyetler gibi birbirinden renkli etkinliklerin yanı sıra dopdolu bir müzik programı ve konser şöleni İzmirlilerle buluşacak.
Çim konserleri, rock and rap sahnesi ve Mogambo gecelerinde düzenlenecek tam 26 konserde birbirinden ünlü sanatçıların binlerce İzmirli ile buluşması ve unutulmaz bir fuara daha imza atılması bekleniyor. Tüm coşkusuyla devam eden 91. İzmir Enternasyonal Fuarı'na tüm misafirlerimizi her zamanki heyecanımız ve coşkumuzla davet ediyoruz. Anadolu'nun bereketiyle, fuarın geçmişiyle, İzmir'in kurtuluşuyla, geleceğin umuduyla geçireceğimiz nice güzel fuarlara.